Milletin baktı açılıp. Cemaat, İngiliz burada çok kalmayacak. Ana, onların qatır eşekleri soldattan çoktur. <laughs> Bolşeviklerdir, Petrov'dur, Metrov'dur çıxıb gedirlər. Yaşasın bizim türk qardaşlarimiz. Hurra! Hurra! Qoy indi yekə qarın Xaçaturov dirsəyimi yesin. Xozeyinə bax, xalça döşədi. İngilisi çağırdı.
<laughs> Efendiler, benim aziz kan kardeşlerim, bizim hepimizin Ulu Paşası Vahit Paşa bildiriyor ki, koşunlarımız tezlikle şehrinize teşrif buyuracaklar.
Mən ondan qorxurdum ki, bu basa-basda mədənləri yandırsınlar. Ay qolun, ay cemaat, neftdən muğay.